Öncelikle Haliliye Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Milletvekillerimizle de bir arada olmaktan, Urfalı hemşerilerimizle bir arada olmaktan mutluluk duyduk. Bir iftar sofrasında, bir sofra başında kimler buluşur? Kardeşler buluşur. Biz burada Urfalı kardeşler olarak hanımlar, çocuklar, beyler bir arada aynı anda iftarımızı açtık.
Urfa her zaman güzel ama Ramazan'da bir başka güzel. Bu akşam hakikaten mükemmel bir iftar sofrasındaydık ve çok mutlu oldum. Bu mutluluğu bize yaşatan başta Sayın Başkanımız ve ekibine yürekten teşekkür ediyorum. Allah her sene bu günleri bize nasip etsin diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bugün bu iftar sofrasında sadece garip gurabamız değil, Türkiye'nin her tarafından gelen insanlar, sadece yerlimiz değil, Suriye'den gelen kardeşlerimizle beraber küçük büyük herkes bir aradaydı. Hep bir aradaydık. Güzel bir iftar sofrasında bir arada bulunduk. Urfa'nın bu manevi iklimini terennüm ettik. Urfa'nın güzelliği burada ortaya çıkıyor. Sağ olsun başkanımız hem iftar sofrasında hem de sahur sofrasında burada hemşehrilerimize güzel ikramlarda bulunuyorlar.
Haliliye İlçe Teşkilatı olarak belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Göğsümüzü kabartıyor. 3 yıldır süre gelen, devam eden Şanlıurfa'nın 3 noktasında iftar çadırlarında Şanlıurfa halkıyla buluşuyoruz. Ayrıca da Türkiye'de ve ilk olan sahur sofrasıyla da birlikte Haliliye olarak göğsümüzü kabartıyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Çok kendilerine teşekkür ederiz. Sağ olun.
Haliliye Belediyesi olarak Ramazan ayının özelliğine, Ramazan ayının kutsallığına uygun hareket ediyoruz. Bu sofrada birlik var, bu sofrada beraberlik var, bu sofrada kardeşlik var. Bugün bu soframızda İl Başkanımız Sayın Zeynel Abidin Beyazgül Beyefendi var ve il yönetimi var. Bu soframızda bugün milletvekilimiz Sayın Ahmet Eşref Fakıbaba Beyefendi var ve bu soframızda yine aynı şekilde milletvekilimiz Sayın Mehmet Ali Cevheri Beyefendi var. Bu soframızda ilçe başkanımız Sayın Mehmet Can Polat Beyefendi var. İlçe yönetimi var, kadın kolları var, gençlik kolları var. Bu soframızda muhacir olarak misafirimiz olan Suriyelilerimiz var. Bu soframızda Türkiye'nin çeşitli vilayetlerinden gelmiş, burada okul okuyan üniversite öğrencilerimiz var. Bu soframızda Urfa'nın halkı var ve birlik, beraberlik, kardeşliğin sembolü olarak Bu sofrada Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu nimetlere birlikte hamd ediyoruz, birlikte şükrediyoruz.